Evet, yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çiftliğe geldim. Vaziyet bu şekilde. Gerçekten gece güzel kar yağmış. Orada da görüyorsunuz atlarımız var. Selamünaleyküm. Ahmet, Çituri. O ben, Mersi memnun. <clears throat> Ahmet. Ova. Evet. Ova konuştu. Allah Allah. Buralar hep böyle göl olmuş. Kız nereye saklandın? Gözüküyor mu? Ahmet, Çilma ile güneş mi saldın? Kim var? Koşmuyorlar mı? Havuç gördüler bak, havuca gelecekler herhalde. Gel. Bunlara ben bir havuç vereyim. Maşallah maşallah. Gelin bakayım böyle. <laughs> Heh. Havuç yemek istiyorlar. Şöyle koyalım. Al bakalım kibarcaya, Çilmaya. Güneşe de şöyle bir parça vereyim. Maşallah güneş tüylenmiş. Üşümüyorlardır inşallah çok. Hı. Yarısını kopar. Hepsini alma ha. Yarısını da kardeşine vereceğim. Gel. Gel Güneş. Evet. Ahmet, kar mı yağdı gece buraya? Yok, yağmur diyormuş. <laughs> Ahmet Afgan. Onunla da demin Farsça konuştum arkadaşlar. Az buçuk bir şeyler öğretti bana. Orada da bakın. Orada da eşeğimiz var. Ahmet benim havuçlardan para veriyor. Dağlarımız bu şekilde. Allah'tan ayağımda çizmeler var. Efendim. Heh, çekeyim Ahmet'i. <clears throat> Ahmet romantik bir an yaşamak istiyor. <laughs> Bırakma. Çilmaya kazandı. Evet. Durum böyle.
Bunu almış, bunu almış.
Düşüyordu gene.
Çilmeyanın yanına varma.
Şşt.
Hadi bir yat bir ya. Gerçi yattı o da.
Ya yatacak hocam, yatacak. Dizler gidiyor yavaşlama, kırılıyor. Devrilecek şimdi. Rahatsız edilmezse.
Yer arıyor.
Evet evet. Yattı, yatacak. Güneş de aynı. Güneş de yatıyor. <laughs> Güneş ha, gitti.
Şampiyon bu mu hocam?
İşte sallama. Ha, yattılar. Allah Allah. Maşallah. <laughs> İkisi aynı anda yattı bir de. Kalktı hemen o ama.
Yavaş lan yavaş.
Düşeceksin, düşeceksin.
Şu neşelerine bak.
Dengesiz geliyor bir de. <laughs> Şşt. Şşt, hayır. Çifte sallama, çifte sallama. Ha. Güneş ufak bir vurdu da. <laughs> Ova vurmasın. Ova iki tane birden vuruyor. Hah, düştü gene.
<laughs> Ne diyorsun ya?
<laughs>
Balans ayarları yapılacak.
İyi egzersiz yapıyorlar işte. Bir daha yatacak.
Az gene yatacak gibi hocam. Heyecanı bir gitsin.
Yapma bırak. Ege şey.
Heyecanlandırma Ahmet, dur düşecekler. Şşt, şşt, şşt. Aman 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 aman. <laughs>
Yarım saate çapalar bunlar burayı.
Aygır gibi hocam.
Koşturun koşturun. Heyecanlandırma.
Yatıyor.
Ahmet bir kablo çıkarıyor.
Ova! Gel. Gel böyle. Ha, yatacak oraya.
Ola deyince seni biliyor.
Kar yiyor şu anda. Evet arkadaşlar. Ova ilk başta sağlam bir düştü. Şurayı kürdü hatta. Dedim ki bir daha düşer muhtemelen. Dedim çekeyim bir. Şimdi karda düştüğü için demirlere denk gelmediği sürece sıkıntı yok. Yuvarlanıp gidiyor, geri kalkıyor. Taş maç da gözükmüyor gördüğünüz gibi, bayağı kar yağdı. O yüzden sıkıntı yok yani. Yaralanmadı. Yine de temkinli olmak lazım.
Kar yiyor ikisi de. İkisi aynı anda yattılar demin. Güneş ufak bir çifte attı ama şey olmadı ovaya. Ova. Ova tecrübeli. Ova atmasın yani. O sıkıntı. Çok yanaşmayın ya. Ben korkuyorum buradan. Güneş. Güneş ovayı çok sevdi. Ama ova kulak kısıyor. Her an vurabilir. Şilmaya da eski komşusu. Ahırları. Ova yatmak istiyor. Peşimi bırakın diyor. Yat hadi kızım yat. Yat, kimse seni rahatsız etmez. Aferin. Yuvarlan doy güzelce. Öteki tarafa yatmak istiyor. Bir tur atmak istiyor öteki tarafa. Eğimli olduğu için atamadı. Heh, ayağa kalkıyor. Ön ayaklarını attığı anda ayağa kalkıyor demektir. Şimdi burası eğimli olduğu için diğer tarafına dönemedi. Muhtemelen bir daha yatabilir. Hayır. İşte heyecanlandılar. <laughs> Nasıl çocuk gibi oynuyor. Bakın şimdi nasıl yanıma çağıracağım onları, iyi izleyin. Ama havuç ahırda kaldı. Pardon. Demin gördünüz zaten nasıl geldiler. Şşt. Çifte istemiyorum. Isırmayın da. Ova. Gel kızım. Gel. Ova sıkıldı ahırda ne zamandır. Muhtemelen birazdan bir daha yuvarlanacak. Diğer tarafını tam kaşıyamadı. Şu anlık ayakta. <coughs> Ama yer arıyor kendine. Hı. Sizin otlar kayboldu piyasadan. Kar yağınca. Aman. İyi, heyecanlar geçti şu anda. Biraz daha azaldı risk. İnşallah atmaz yerinde. Bakın. Birlikte hareket ediyorlar. Ahırdan çıkartamadık demin. Çok korkuyor, tedirgin oldu. Bir de ahırın kapısında su bağlı. Suyu döktük. İyice korktu. Çıkarken, zar zor çıkarken ayağımı acıttı. Ayağıma bastı yani. Üstüne basmadı Allah'tan. Hayır. Hı. Bir de bu tarafa gelin ya. Uzak kaldınız. Gel. Hani çağırdığında geliyordu yazın arkadaşlar. Gel.
Güneş çıktı. Evet, şu anlık sakin arkadaşlar. Yine ekstrem bir durum olursa çekeceğim. Hoşçakalın.